Merhabalar dostlar, arkadaşlar 12 Haziran 2025. Şimdi en çok para giren ve en çok para çıkan hisselere şöyle bakalım. En çok alanlar ve en çok satanlar kimler onu da kontrol edelim. Arkadaşlar en çok para giren hisseler Aselsan gözüküyor. Bank of America almış, %2.41 artış sergilemiş arkadaşlar. Toplam 399 milyon arkadaşlar para bir girişi söz konusu. Arkasından Akbank geliyor 266 milyon, Ereğli 253 milyon, Yapı Kredi 123 milyon, Turkcell 108 milyon ve Garanti Bankası da arkadaşlar 105 milyon olarak karşımıza çıkıyor. Bakın en çok alan arkadaşlar Bank of America dikkat çekici bir şekilde, üstelik borsanın eksi olmasına rağmen Aselsan'ı artıya çıkarmış. Arkasından arkadaşlar Akbank para girişi olmasına rağmen 1.33 kayıp yaşamış gibi gözüküyor. Peki en çok arkadaşlar para çıkışı olan hisselere baktığım zaman Türk Hava Yolları'nda 448 milyonluk bir para çıkışı var. İşçi TR'de 246 milyon, Koç Holding'de 200 milyon ve Kozal'da arkadaşlar 103 milyonluk bir para çıkışı var gözüküyor. Burada dikkat çekici unsur arkadaşlar para çıkışı olanlarda en çok satış yapan ilk iki de Yapı Kredi var. Bakın gün boyunca Yapı Kredi arkadaşlar bayağı bir oynak, onu söyleyelim. Para girişi olmasına rağmen 3. sıradaki arkadaşlar Ereğli'de yine en çok satan da yine Yapı Kredi olarak karşımıza çıkıyor. Yapı Kredi arkadaşlar biraz ortalığı karıştırmış gibi gözüküyor. Bank of bu aralar çok sessiz sakin gidiyor. Al bakalım hayırlısı, acaba altından ne çıkacak? Kanalıma abone olmayı unutmayın diyelim arkadaşlar. Yalnız şöyle bir aşağı doğru çekelim. Hani buradan da kendi hisselerinizde varsa buradan da görebilirsiniz. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim.